Onun hayatından bizim alacağımız derslerden bir tanesi Allah'ın bütün tövbeleri Hazreti Hamza'yı öldürüp parçalamış dahi olsan kabul edeceğidir. Yeter ki samimi, ihlaslı olsun. Bir diğer alacağımız ders, bir kişinin dahi Müslüman olabilmesi için her şeyi yapmalıyız. Allah Resulü Vahşi'yi gözden çıkartmadı. Amcamın katili, Hazreti Hamza'nın radıyallahu anh katili diye onu gözden çıkartmadı. Bir kişinin Müslüman olması için dahi çaba sarf etti, onunla yazıştı, ona İslam'a çağırdı, onu İslam'a tebliğ etti. Buradan çıkartacağımız derslerden bir tanesi de, bugün şöyle bir şey yazıyoruz. Bir adam bakıyorsun çok dağınık kötü bir hayatı varken, çok günahkar bir hayatı varken adam hayatını değiştiriyor, tövbe ediyor, namaza başlıyor. Adamla dalga geçiyorlar. Hatta bunu namaz kılan, dindar olan adam bile diyor ki, biz senin önceni de biliyoruz diyor. Bardan çıkmıyordu. Biz senin evvelini de biliyoruz. Meyhaneden çıkmıyordu. Yahu Allah Resulü Hazreti Hamza'yı şehit eden, öldüren, vücudunu parçalayıp ciğerinin çıkartılıp parçalanmasına sebep olan Hazreti Vahşi'ye bile sen onun katilisin diye söylememiştir. Tövbe ettikten sonra bana onu hatırlatıyorsun demiştir. Bu kadar. Yüzüne vurmamıştır. Yüzüne vurmamıştır. Ama bugün öyle hatalar yapılıyor ki bakıyorsun adam hayatını değiştirmiş. Bırak dinle alakası olmayan dindar adamlar bile böyle bıyık altından girip biz senin önceni de biliyoruz. Yahu bu adamın öncesinden sana ne? Sen adamın sonrasına bak. Adam öncesini unutmak istiyor, sen unutturmamak istiyorsun. Adam öncesini hatırlamak istemiyor, sen hatırlatıyorsun. Sen şeytan mısın ya? Bunu şeytan yapmaz. Şeytanın bile aklına gelmez bu. Ona önceye git, bak bunu yapmıştım, bu daha tatlı olur falan der belki de. Şeytanın yapacağı bir davranış bile değil bu ya. Adama gelip de biz senin önceni de biliyoruz. Ne demek? Ya sen tövbe ettin ama pisliktin eskiden. Ya eskiden pislikti bu adam yıkandı, tertemiz oldu. Tövbe etti. Bu adam annesinden doğduğu gün gibi oldu. Belki o adam senden daha günahsız. Çünkü o adam sıfırdan başladı. Allah Teala Hazreti Vahşi radıyallahu anh'ın o hayatından örnek alabilmek nasip etsin. Tövbeyi fiili, kavli, kalpten yapabilmek nasip etsin. Ve sahabe hayatını, her sahabe hayatını kendimize ders çıkartacak şekilde, anlayacak şekilde nasip etsin. Yoksa bugün bir Çağrı filmini seyredip de Hazreti Vahşi Hazreti Hamza'nın katiliydi. Tamam, amenna. O kadar değil.
Bu bir kahraman. Nasıl kahraman? Müseylemetül Kezzab'ı öldüren bir kahraman. O tövbe etmeyi başarabilmiş bir kahraman. O ettiği tövbenin hakkını verip o tövbeyle vefat etmiş bir kahraman. Allah ondan razı olsun. Bütün sahabelerden razı olsun. Onları anlayabilmek, onlara uyabilmek, cennette onlara komşu olabilmek nasip etsin. Ve salli ve sellem ala seyyidina Murselin ve elhamdülillahi rabbil alemin.